Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in kararıyla emeklilere Temmuz ayında yapılacak zam belirlendi. Türkiye'deki on altı milyon emeklinin büyük çoğunluğu, geçim sıkıntısı içerisinde on bin Türk lirası gibi düşük bir maaşla yaşam mücadelesi veriyor. Pazar alışverişi dahi yapamayan emekliler, Temmuz ayında yapılacak zammı merakla bekliyordu. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamasına göre, emeklilere Temmuz ayında enflasyon farkı dışında ek bir zam yapılmayacak. Bu haberle birlikte emekliler arasında umutlar bir kez daha kırıldı. Geçim sıkıntısı içerisinde olan ve maaşlarına yapılacak bir artışı bekleyen emekliler için Temmuz zammı hayal kırıklığı oldu. Emekliler, geçmişte yapılan zamların yetersiz olduğunu ve yaşam standartlarını iyileştirmek için daha fazla maaş artışına ihtiyaç duyduklarını belirtiyorlar. Ancak yapılan açıklamalar, emeklilere Temmuz ayında ek bir zamın olmayacağını gösteriyor. Bu durum, emekliler arasında hayal kırıklığı ve endişeye neden olurken, ekonomik sıkıntılarla mücadele eden bu kesimin talepleri yeniden gündeme gelmeye devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ekonomideki sıkı duruşu ve uzun süredir devam eden parasal sıkılaşma politikası, emeklilere Mart ayı öncesinde seyyanen bir zam yapılmamasının gerekçesi olarak sunulurken, enflasyon farkı konusunda milyonlarca emeklinin beklentileri yükseldi. İğneden ipliğe artan fiyatlardan dolayı eriyen maaşlarını geri kazanmak için emekliler ciddi bir artış talep ediyorlar. Milyonlarca emekliye enflasyon farkı dışında ek bir zam yapılması beklenmiyor. Emekliler, yaşanan ekonomik sıkıntılar ve enflasyon karşısında maaşlarının erimesinden büyük endişe duyuyorlar. Özellikle son dönemde artan fiyatlar, emeklilerin maaşlarını giderek daha az değerli hale getiriyor. Bu nedenle emeklilerin maaşlarının enflasyonla uyumlu şekilde artırılması ve kayıplarının telafi edilmesi talebi her geçen gün daha da artıyor. Ancak Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ekonomideki sıkı duruşu ve parasal politikadaki istikrarlı tutumu, emeklilere yapılacak zam konusunda belirleyici olmaya devam ediyor. Emeklilerin maaşlarının yeniden değer kazanması ve geçim sıkıntısı yaşamamaları için yapılan bu tartışmalar, önümüzdeki günlerde de gündemde olmaya devam edecek gibi görünüyor. Yasalara göre, TÜİK'in altı aylık enflasyon verilerine dayanarak yapılan ara zamlar için Ankara'da konuşulan beklenti yaklaşık yüzde yirmi beş civarında. Ocak, Şubat ve Mart aylarındaki enflasyon verileri şimdiden yüzde on üçü aşmış durumda. Ancak bu yüzde yirmi beşlik artışın en düşük emekli maaşlarına da yansıtılıp yansıtılmayacağı ise ayrı bir tartışma konusu haline geldi. Emeklilerin maaşlarının altı aylık enflasyon verilerine göre belirlenmesi, mevcut ekonomik koşullar ve fiyat artışları dikkate alındığında önemli bir adım olarak görülüyor. Ancak bu zamların en düşük emekli maaşlarına ne ölçüde yansıtılacağı konusu, emekliler arasında merakla beklenen bir soru işareti olarak duruyor.
Özellikle ekonomik sıkıntılarla mücadele eden ve maaşlarının artırılması talebiyle çeşitli platformlarda seslerini yükselten emekliler, en düşük maaşların da bu zamlardan adil bir şekilde etkilenmesini istiyorlar. Ancak bu konuda net bir açıklama yapılmamış olması ve farklı görüşlerin olması, emekliler arasında belirsizlik ve endişeye neden oluyor. Ankara'da yapılan görüşmelerde ortaya çıkan yüzde yirmi beşlik artış beklentisi, emekliler arasında umutları artırmış olsa da, en düşük maaşların bu artıştan ne ölçüde faydalanacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak gibi görünüyor. Bu süreçte emeklilerin talepleri ve beklentileri, kamuoyunun ve ilgili mercilerin dikkatle takip ettiği bir konu olarak önemini koruyacak. Temmuz ayında emeklilere yönelik olarak yüzde yirmi beşlik bir zam beklentisi var. Geçtiğimiz yıl yapılan ara zamlarda iktidar yüzde yirmi beşlik artışı sadece kırk maaşlara uygulamış ve o dönemde yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığına hiçbir artış yapılmamıştı. Bu yılın Ocak ayında beklenen artışı alamayan milyonlarca en düşük emekli maaşı alan kişi, aynı şekilde Temmuz ayında kendilerine yönelik bir zam yapılmaması durumunda zorlu ekonomik koşullarla karşı karşıya kalacaklar. Emekliler, maaşlarının yükseltilmesi ve ekonomik şartlara uyum sağlaması için daha adil bir zammı hak ettiklerini belirtiyorlar. Özellikle en düşük maaş alan emekliler, maaşlarının artırılması talebiyle seslerini yükseltiyorlar. Temmuz ayındaki zam beklentisi, bu kesimin yaşam standartlarının iyileştirilmesi ve geçim sıkıntısı çekmemeleri için önemli bir fırsat olarak görülüyor. Ancak zam beklentisinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ve en düşük maaşların da bu artıştan etkilenip etkilenmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Bu süreçte emeklilerin talepleri ve beklentileri, kamuoyunun ve ilgili mercilerin dikkatle takip ettiği bir konu olarak öne çıkıyor. S G K uzmanı Özgür Erdursun, Türkiye'deki yüksek enflasyonun en düşük emekli maaşının artışının göz ardı edilmesini imkansız hale getirdiğini belirtiyor. Erdursun'a göre yüzde yirmi beşlik artışın Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı mensuplarına eşit şekilde uygulanması gerekiyor. Temmuz ayı itibarıyla en düşük emekli aylığının on iki bin beş yüz lira olması muhtemel görünüyor. Erdursun'un vurguladığı gibi, yüksek enflasyonun yaşandığı bir dönemde en düşük emekli maaşlarının artırılmaması, emeklilerin yaşam standartlarını olumsuz yönde etkiliyor. Bu nedenle emeklilerin maaşlarının enflasyona ve ekonomik koşullara uygun şekilde artırılması önem taşıyor. Eğer Temmuz ayında en düşük emekli aylığı on iki bin beş yüz lira seviyesine yükselirse, bu emekliler için önemli bir gelişme olacak. Ancak artışın diğer emekli gruplarına da eşit şekilde yansıtılması gerektiği unutulmamalıdır. Emekliler, maaşlarının artırılmasıyla birlikte geçim sıkıntısı çekmeden daha rahat bir yaşam sürebileceklerini umut ediyorlar.
Yaz mevsimi, Türkiye'deki milyonlarca emekli ve memur için sadece sıcak hava ve tatil planları anlamına gelmiyor, aynı zamanda maaşlarında meydana gelecek önemli değişiklikler için de bir dönüm noktası. Temmuz ayı, Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, açıklayacağı Haziran ayı enflasyon rakamları ile maaşlarda yapılacak zamların belirlendiği bir ay. Peki, bu zamlar ne anlama geliyor ve sizin cebinize nasıl bir etkisi olacak? Türkiye'de emekli ve memur maaşlarının artışı, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. Bu rakamlar, yılın ilk altı ayındaki enflasyon oranını yansıtarak maaşlara yapılacak zam oranının hesaplanmasında kritik bir role sahip. Özellikle emekliler için Temmuz ayı, maaşlarında gerçekleşecek olası bir artışın belirlendiği dönem olarak öne çıkıyor. Geçtiğimiz aylarda yaşanan ekonomik dalgalanmalar ve enflasyon artışları, emeklilerin ve memurların maaşlarının alım gücünü olumsuz etkiledi. Ancak Temmuz ayı zam döneminde, TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamlarına göre maaşlarda belirli bir artış bekleniyor. Bu artış, emekliler ve memurlar için mali açıdan önemli bir rahatlama sağlayabilir. TÜİK'in Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranları belirlenecek. Bu zam oranları, emeklilerin ve memurların yaşam standartlarını belirleyen önemli faktörlerden biri olarak öne çıkıyor. Dolayısıyla Temmuz ayı zammı, Türkiye'deki milyonlarca emekli ve memur için mali açıdan büyük bir öneme sahip. Ancak enflasyon rakamlarına göre belirlenecek olan zam oranlarının emeklilerin ve memurların beklentilerini karşılayıp karşılamayacağı ise belirsizliğini koruyor. Özellikle milyonlarca emeklinin geçtiğimiz aylarda yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle maaşlarında yaşanan alım gücü kaybını telafi etmek için yüksek bir zam talebi bulunuyor. Temmuz ayının yaklaşmasıyla birlikte Türkiye'deki milyonlarca emekli ve memurun maaşlarında meydana gelecek olası değişiklikler merakla bekleniyor. TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamları ve ardından yapılacak olan zam oranları, ülke genelindeki milyonlarca vatandaş için önemli bir gündem maddesi olarak dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Gözler, Temmuz ayı zammıyla ilgili gelecek haberlere çevriliyor. Türkiye'de yaşayan milyonlarca emekli, iki bin yirmi dört yılında maaşlarına yapılacak olan zamları büyük bir dikkatle bekliyor. İlk üç ayın enflasyon verilerine dayanarak belirlenen yüzde on beş virgül sıfır beşlik zam oranı, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ait enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte revize edilecek gibi görünüyor. Uzmanlar, bu revizyonun yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında olabileceğini öngörüyor. Emekliler, bu verilerin açıklanmasını büyük bir dikkatle takip ediyor. Yapılan hesaplamalara göre yüzde yirmi zam yapıldığında en düşük emekli maaşı on iki bin T L'ye yükselebilirken, yüzde yirmi beş zam yapıldığında ise bu rakam on iki bin beş yüz T L'ye çıkabilir.
Bu artış, emeklilerin yaşam standartlarında önemli bir iyileşme sağlayabilir. iki bin yirmi dört yılında emeklilerin maaşlarında beklenen bu artış, geçtiğimiz dönemlerde yaşanan ekonomik dalgalanmalar ve enflasyon artışları nedeniyle oluşan alım gücü kaybını telafi etmeyi amaçlıyor. Özellikle en düşük emekli maaşı alan vatandaşlar, maaşlarındaki bu potansiyel artışın kendileri için büyük önem taşıdığını belirtiyorlar. Emeklilerin maaşlarındaki bu olası artışın, hem emeklilerin hem de ülke genelindeki ekonomik dengenin iyileştirilmesine katkı sağlayacağı düşünülüyor. Ancak enflasyon verilerine dayalı olarak belirlenecek olan zam oranlarının emeklilerin yaşam standartlarını ne kadar etkileyebileceği ise gelecek dönemdeki açıklamalarla netlik kazanacak gibi görünüyor. Gözler, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ait enflasyon rakamlarının açıklanmasını bekliyor.